Meydanlarda AKP'ye oy isteyen Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni bir tartışmanın daha fitilini ateşledi. Slovenya'ya hareketinden önce açıklama yapan Erdoğan, AKP'nin seçim beyannamesinde yer alan başkanlık sistemi bölümünü okuduğunu söyledi. Erdoğan, Slovenya'da yaptığı açıklamadaysa AKP seçim beyannamesini okumadım dedi.
400'ü verin, başkanlık sistemini kuralım.
Anayasa gereği siyasi partiler karşısında tarafsız olması gereken Cumhurbaşkanı Erdoğan, AKP'ye oy istemeye devam ediyor.
400 milletvekiliyle mecliste bu işi kısa sürede halledebilecek bir sonucu teyit edin.
Muhalefetin anayasayı ihlal ediyor dediği Erdoğan, Cumhurbaşkanı sıfatıyla bir ilke daha imza attı ve AKP'nin seçim beyannamesini incelediğini söyledi.
Ben de bizzat orada kendim de okudum.
Başbakan Davutoğlu AKP'nin seçim beyannamesine giren başkanlık sistemiyle ilgili bölümü bizzat kendisinin yazdığını söylemişti.
Şu anda başka seçim beyannamesinde başkanlık sisteminin nasıl yer alacağını bizzat ben kendim kalemimle yazdım.
Davutoğlu'nun yazdığı başkanlık sistemi bölümünü okuduğunu söyleyen Erdoğan şöyle konuştu.
Biz geçen hafta Sayın Başbakan'la bunları konuştuk ve Sayın Başbakan da başkanlık sistemiyle ilgili olarak bizzat kaleme aldığı oradaki sisteme yönelik anlayışını bayağı da detaylı ele almış. Ben de bizzat orada kendim de okudum. Kendi kanaatlerimi de ifade ettim ve öyle zannediyorum ki bu çerçevede kendileri seçim bildirgesinin içerisine başkanlık sistemiyle ilgili düşüncelerini yansıtacaklar ve böylece hükümetimizin, iktidar partisinin başkanlık sistemine yönelik anlayışı nedir? Bu orada yerini alacaktır. Bu tabii şahsen benim için çok çok olumlu bir gelişme. Niye derseniz başkanlık sistemine geçmesi gerekiyor.
Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan Slovenya'da yaptığı açıklamada seçim bildirgesini okudum diye bir beyanım olmadı dedi.
Bir defa ben seçim bildirgesini okudum diye bir beyanım olmadı. Sadece Sayın Başbakan başkanlık sistemiyle ilgili düşüncelerini benimle paylaştığını ve bizzat başkanlık sistemiyle ilgili bölümü kendisinin yazdığını, yazacağını bana söyledi. Benim de düşüncelerimi bu noktada istedi. Ben de düşüncelerimi kendisiyle paylaştım. Bayağı da detaylı ele almış. Ben de bizzat orada kendim de okudum.